TUSAŞ, yani Türk Havacılık ve Uzay Sanayii A.Ş., Türkiye'nin havacılık ve uzay teknolojileri alanında faaliyet gösteren ve savunma sanayisinde lider konumda olan bir teknoloji şirketidir. TUSAŞ, 1973 yılında Türkiye'nin havacılık ve savunma sanayindeki dışa bağımlılığını azaltmak ve yerli üretim kapasitesini artırmak amacıyla kurulmuştur. Şirket, Türkiye'nin milli savunma sanayisinde kritik bir rol oynayarak yerli ve milli projelere imza atmış, bu sayede ülkenin teknolojik altyapısını güçlendirmiştir. Ancak kısa süre önce TUSAŞ'ın Ankara'daki tesislerine yönelik bir terör saldırısı gerçekleşti. Bu saldırı, Türkiye'nin savunma sanayisine ve kritik tesislerine yönelik bir tehdit olarak değerlendirilmiştir. Saldırının ardından birçok kişi yaralanmış ve şehit sayısının arttığı rapor edilmiştir. Olay, ülke genelinde büyük yankı uyandırmış ve TUSAŞ'ın güvenlik önlemlerinin artırılması yönünde adımlar atılmıştır. Terör saldırısı sonrası, güvenlik güçleri hızlı bir şekilde harekete geçmiş ve saldırının faillerinin tespit edilip adalete teslim edilmesi için kapsamlı bir soruşturma başlatılmıştır. TUSAŞ, yıllardır Türkiye'nin savunma ve havacılık alanında öne çıkan projeler geliştiren bir kurumdur. Milli Muharip Uçak, Anka ve Aksungur gibi insansız hava araçları, TUSAŞ'ın bu alandaki önemli başarıları arasında yer almaktadır. Bu projeler, Türkiye'nin sınır güvenliği ve askeri operasyonlarında etkin bir şekilde kullanılmakta ve uluslararası alanda da büyük ilgi görmektedir. TUSAŞ'ın bu projelerdeki teknolojik gelişimi ve başarıları, terör unsurlarının dikkatini çekmiş ve bu nedenle bu tür saldırılara hedef olmuştur. Saldırı sonrası İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, olay yerine giderek güvenlik önlemlerinin artırıldığını ve saldırının faillerinin yakalanması için çalışmaların sürdüğünü belirtti. Bakan Yerlikaya, bu tür saldırıların Türkiye'nin savunma sanayinde bağımsızlık hedefini ve milli teknolojiler geliştirme çabasını engelleyemeyeceğini vurguladı. Ayrıca Türkiye'nin savunma sanayisine yönelik bu tür tehditlere karşı kararlı bir duruş sergileneceğini ifade etti. Güvenlik güçlerinin aldığı önlemler ve hükümetin açıklamaları, Türkiye'nin savunma altyapısına yönelik bu tehdidin üstesinden gelineceğini göstermektedir. TUSAŞ'ın son yıllarda geliştirdiği projeler, Türkiye'nin savunma ve güvenlik alanındaki en güçlü unsurlarından biri haline gelmiştir. Şirket, Boeing ve Airbus gibi dünya devleriyle ortak projeler yürüterek, uluslararası pazarda önemli bir konuma ulaşmıştır. Ayrıca Türkiye'nin yerli ve milli uydu projelerinden biri olan Türksat 6A projesi üzerinde çalışmalarını sürdürmektedir. Bu proje, Türkiye'nin uzay alanında bağımsızlığını artırma ve kendi haberleşme altyapısını kurma hedefinin bir parçasıdır.
TUSAŞ, Türksat 6A projesinde yerli mühendislik gücünü kullanarak, Türkiye'nin uzay sanayisinde daha güçlü bir konuma gelmesi için çalışmalarına devam etmektedir. TUSAŞ'ın insansız hava araçları ve savunma projelerinde elde ettiği başarılar, Türkiye'nin hem bölgesel hem de uluslararası alanda daha güçlü bir konuma gelmesine katkı sağlamaktadır. Anka ve Aksungur gibi projeler, Türkiye'nin sınır güvenliği ve operasyonel kabiliyetlerinde önemli bir rol oynarken, Milli Muharip Uçak Projesi ise ülkenin askeri gücünü ve bağımsızlığını artırmayı amaçlamaktadır. TUSAŞ'ın bu projelerdeki liderliği, Türkiye'nin savunma sanayisindeki kararlılığını ve bağımsızlık mücadelesini desteklemektedir. Son yaşanan terör saldırısının, TUSAŞ'ın elde ettiği başarılardan duyulan rahatsızlıktan kaynaklandığı değerlendirilmektedir. TUSAŞ, savunma sanayisinde ulusal ve uluslararası projeler yürütmekte ve Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesine katkı sunmaktadır. Bu tür saldırıların, ülkenin teknoloji ve savunma altyapısına zarar verme amacı taşıdığı düşünülmektedir. Ancak, TUSAŞ ve Türkiye'nin savunma sanayi, bu tür tehditlere karşı kararlılıkla mücadele etmeye devam etmekte ve güvenlik önlemlerini artırmaktadır. Şirket, projelerini aksatmadan sürdürmekte ve Türkiye'nin savunma sanayisinde bağımsızlık hedefini desteklemektedir. Sonuç olarak, TUSAŞ'a yönelik bu terör saldırısı, Türkiye'nin savunma sanayisine ve bağımsızlık mücadelesine yönelik bir tehdit olarak görülmektedir. Ancak ülkenin bu tür saldırılara karşı dayanıklılığı ve kararlılığı önemlidir. TUSAŞ, teknolojik altyapısını ve projelerini güçlendirerek, Türkiye'nin hem askeri hem de ekonomik olarak bağımsız bir ülke olma hedefini desteklemeye devam etmektedir. Terör örgütlerinin ve destekçilerinin bu tür saldırıları, Türkiye'nin savunma sanayi projelerini engellemeye yetmeyecektir. Ülke, bu tür tehditlere karşı güçlenerek yanıt verecek ve bağımsızlık mücadelesinde kararlılıkla yoluna devam edecektir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tür faydalı içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Sizin görüşleriniz benim için çok değerli. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.